T V Net ekranlarında Tercih Rehberi programından herkese merhaba. Milyonlarca öğrenci ilgilendiren üniversite hazırlık sürecinde tercihlerin verilmesi aşamasına gelindi. İlgili öğrenciler yirmi yedi Temmuz'dan itibaren beş Ağustos'a kadar tercihlerini Ö S Y M'nin aday işlemleri sayfasından teslim edebilecekler. Bugün de yayınımızda çok değerli konuğumuzla birlikte meslek seçimleri hakkında ve tercihlerin püf noktaları hakkında konuşacağız. Stüdyodaki değerli konuğumuz Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Asım Vehbi aramızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hem stüdyomuza hem de İstanbul'a yeniden hoş geldiniz. Çünkü Kıbrıs'tan geliyorsunuz.
Evet, Kıbrıs'tan.
Üniversiteniz Girne'de merkezi. Sizden dinlemek istiyoruz. Özel alanlara e, odaklanmış, e, butik ve kaliteli işler üreten bir üniversite. Sizden üniversitenizin çıkış noktasını öğrenebilir miyiz?
Üniversitemizin kurucusu Sayın Erbil Arkın, Arkın Grubun Yönetim Kurulu Başkanı. Erbil Bey İngiltere'de e, sanat tasarım okumuş, eğitimi almış. Fakat o dönemin imkansızlıklarıyla e, almış olduğu eğitimi çok ileriye götürememiş. Farklı iş alanlarında e, iştigal etmiş. Ondan sonra belli bir noktaya geldikten sonra e, o boşluğu hep hissetmiş hayatında ve önce e, önemli eserler toplayarak koleksiyoner olmuş. Sonra galeriler açarak adadaki e, ilk galerileri açarak, sanat galerilerini açarak e, sanat alanına bu konuda, bu noktada destek vermeye çalışmış. Sonra hem adada hem bölgede odaklı tematik sanat, tasarım, iletişim üzerine tematik üniversitelerin boşluğunu, eksikliğini e, görünce böyle bir üniversite kurmaya karar vermiş. Bir vakıf üniversitesi, kar amaçlı olmayan bir vakıf üniversitesi. E, müthiş bir altyapıyla daha e, izinleri almadan üniversitenin stüdyoları, laboratuvarları, atölyeleri hepsi kurulmuş. E, çok süratle izinlerini de alarak dört yıl önce eğitime başlamış Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi.
Şimdi yeni mezunlarınızı verdiniz.
Geçtiğimiz akşam ilk mezunlarımızı verdik, evet, büyük bir gururla.
Evet, şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı için, eğitim öğretim yılı için biz programımızda hep lisans düzeyinde, ön lisans düzeyinde ve diyoruz ki özel yetenekle öğrenci alan programlar hakkında konuşacağız diyoruz. Bugün sizinle bol bol özel yetenekleri konuşacağız. Çünkü öğrencilerinizin farklı bir üniversiteye giriş tarzı var. Ayrıca sınavlara tabiler, hepsini sormak istiyorum size. Şimdi sizin üniversitenizdeki bölümleri izleyicilerimize aktaralım. Sonra da alt branşlara girelim.
Tabii ki. Ee, Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi, biz kısaca ARUCAD diyoruz. Bizi e, dinleyen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz ARUCAD olarak e, kılavuzda bulamazlar ama Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi olarak bulabilirler. Dört fakültemiz var.
Sanat Fakültesi. Sanat Fakültesinde dört bölümümüz var. Film tasarımı ve yönetimi bölümü puanla alıyor. Ancak plastik sanatlar, seramik ve fotoğraf bölümleri özel yetenekle öğrenci kabul ediyor. Tasarım fakültemizde iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü var. Mimarlık bölümü var. Endüstriyel tasarım bölümü var. Tasarım fakültesi tamamıyla puanla öğrenci alıyor. Aynı şekilde iletişim fakültemiz de puanla alıyor. Görsel iletişim tasarımı popüler bölümlerimizden. Dijital oyun tasarımı çok güçlü olduğumuz bir bölüm. E, reklam tasarımı ve iletişimi, iletişim tasarımı ve yönetimi e, ve Türkçe olarak eğitim veren, diğer hepsi İngilizce buraya kadar saydıklarımın, Türkçe olarak eğitim veren yeni medya ve iletişim bölümü. Bununla birlikte bu yıl ilk öğrencilerini alacak olan dördüncü fakültemiz kuruldu. Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi. Burada da Türkçe bir bölümümüz var, oyunculuk. Onun yanında modern dans ve ses sanatları tasarımı bölümleri var. Üç bölümde yeni fakültemizde yine özel yetenekli öğrenci alıyor.
Yani Y K S sınav sonuçları ve sıralamaya ayrıca ek olarak sizin üniversitenizin hazırladığı kendi özel yetenek sınavlarına girecek arkadaşlarımız.
Doğrudur, doğrudur.
Evet, şimdi çok güzel e, yıldızı parlayan bölümler var. Mesela bazıları öğrencilerin adeta çocukluk hayalidir. Mesela oyunculuk gibi. E, bazıları buraya yönelecek ama bizim e, ülkemizde de özellikle popülerleşen yeni medya ve iletişim e, çok sıkça duymaya başladık. Dediğiniz gibi dijital oyun tasarımı ki bu alanda ülkemizden çok başarılı projeler çıktı ve siz şimdiden yetiştirmeye başlamışsınız öğrencileri. Biraz böyle çalışma alanlarına da değinmek istiyorum bunların. E, buradan mezun olan arkadaşlarımız nerelerde çalışabilirler? Sizin mezunlarınıza sunduğunuz imkanlar nelerdir?
Şimdi aslında Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi tematik olmanın yanında butik bir üniversite vizyonuyla kuruldu. Yani öyle e, binlerce öğrenci hedefi yok. E, aşağı yukarı bu bölümlerle devam edecek. Çok fazla yeni bölüm açmada e, düşüncemiz yok. Ve bu bölüm, bölümlerle aslında gittikçe standartı yükselterek bir dünya markası olma e, peşindeyiz. on dört mezun verdik ilk grupta. Biz öğrencilerimize Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde tüm bölüm birincilerine iş garantisi veriyoruz. Aslında Arkın grubun iş alanları içerisinde bizim tüm mezunlarımıza hitap eden iş imkanları var. Dolayısıyla her bölümün birincisine her yıl bir kere Arkın Grup'ta bir iş garantisi veriyoruz. Bununla birlikte hem Arkın Grup'ta hem de işbirliği yaptığımız diğer büyük gruplarda öğrencilerimize çalışma olanakları sunuluyor ki bu hem birazcık bu ekonomik ortamda öğrenciye destek olabilmek için ama daha da önemlisi önemli bir tecrübe elde edebilmek için. Bu on dört mezunumuza baktığım zaman işte dünyanın en iyi İlk iki üç üniversitesinde listelenen Paris Sanat Okulu, Paris School of Art'a kabul alan öğrencilerimiz var yüksek lisans için ki daha ilk mezunlarımız. Ee, yine İngiltere'de çok önemli üniversitelerden kabul alan öğrencilerimiz var. Üç öğrencimiz iş teklifini kabul etti. Arkın Grup'tan işe başlıyorlar. Ee, farklı ülkelerde şanslarını denemek isteyen öğrencilerimiz var ama en önemlisi on dört öğrencimiz de kişisel sergilerini yaptılar. Bu bizim üniversitemizde mezuniyet şartı. dört yıl boyunca çalıştıkları, ürettikleri projeleri kişisel sergilerinde bir jüriye sunuldu ve oradan da başarılı olarak mezun oldular. Müthiş üst düzey sergiler yapıldı. Yani şunu gönül rahatlığıyla gördük. Bizim mezunlarımız teorik eğitim evet bir kısım var ama aslında iş hayatına, dünyaya, sanat dünyasına hazır şekilde mezun oluyorlar. Bu bizim için büyük bir ayrıcalık.
Yani sanat ve tasarım alanında kendini yetiştirmek, meslek sahibi olmak isteyen öğrencilere adeta dünya platformunu açtığınızı söyleyebiliriz. Çünkü çift diploma konusu var sizde. Biz programımıza çift diploma dendiğinde genelde çift anadal programlarını, yan dalları konuşuyoruz ama sizinki böyle değil. Gerçekten çift e, diploma ve İngiltere'den bir diplomaları daha olacak.
Evet.
Bu güzel haberi sizden dinleyelim.
Evet, bu gerçekten bizim için ayrı bir gurur kaynağı oldu. Çünkü daha ilk mezunlarımızı bu yıl veriyoruz ama anlaşma iki yıl önce imzalandı. E, İngiltere'de Manchester Metropolitan Üniversitesi, Manchester School of Art, İngiltere'nin en eski ikinci sanat e, üniversitesi. E, biz onlarla işbirliği yapmak istediğimizi onlara iletince ilk böyle biraz burun kıvırdılar. İşte yeni küçük bir üniversite, Kuzey Kıbrıs e, siyasi sıkıntılarında olduğu bir yer falan. Israrla biz onları davet edince ve gelip altyapımızı, hoca kadromuzu, sanat kadromuzu, programlarımızı, kampüsümüzü görünce inanılmaz bir hızla o anlaşmayı
Ön yargılıymış aslında da. Evet.
programladılar. Pro, birazcık programlar arasında uyum sağladık ve o çerçevede çift diploma anlaşması imzalandı. Nasıl çalışıyor? üç yılı, bizim dört yıllık programlarımız, lisans programlarımız. üç yılı Kuzey Kıbrıs'ta, ARUCAD'da eğitim alacak öğrencimiz. Dördüncü yılı eğer isterse Manchester'e gidecek. Bir yıl oradaki üçüncü sınıfı okuyacak. Onlar biliyorsunuz İngiliz sisteminde üç yıl lisans programları. Oradaki son sınıfı, son yılı okuyacak. Ve oradan başarıyla mezun olduğu zaman hem Manchester Metropolitan Üniversitesi'nin diplomasını hem Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nin diplomasını almış olacak.
Manchester Metropolitan Üniversitesi bir devlet üniversitesi. E, kolay kolay devlet üniversiteleri çift diploma anlaşmaları da yapmıyorlar. Çok güzel ilişkilerimiz var. Ee, onların hocaları gelip bizde dönem dönem dersler veriyorlar, ortak projeler yapılıyor. Yaz okullarında onların öğrencileri geliyor, bizim öğrencilerimiz gidiyor. Sadece çift diploma değil. Aslında Manchester'le İngiltere'ye, Avrupa'ya, dünyaya açılan bir pencere olarak çok güzel ilişkilerimiz var.
Tebrik ediyoruz gerçekten. Bir de bu sonuçta öğrencilerin isterlerse İngiltere'de de okuyabilecek olmaları onların yabancı dil gelişimleri için de çok katkısı olacak bir konu. Aynı zamanda hem sanat hem de dünya dili olan bu İngilizceyi de geliştirme fırsatları olacak. Umarım öğrencilerimiz bu kısmı çok dikkatli dinlemişlerdir. Çünkü çok gerçekten büyük bir avantaj sunuyorsunuz öğrencilere. E şimdi tabii bu kadar uygulamalı alanlar var, bu kadar sanatla iç içe olunca üniversitenizdeki atölyeleri, <laughs> laboratuvarları, stüdyoları da merak ediyoruz. Nasıl bir ortam bekliyor öğrencileri?
Yani aslında Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde klasik sınıf dediğimiz işte kolçaklı sandalyeleriyle, e, beyaz tahtasıyla falan çok az var. E, bizim dersliklerimiz stüdyolardır, atölyelerdir, laboratuvarlardır. Dünyanın birçok yerinde lisans programlarında yüzde yetmiş teorik, yüzde otuz uygulama varsa iyi kabul edilir, iyi bir oran kabul edilir. Bu ARUCAD'da yüzde elli elli gibidir. Yani teoriyi azaltmıyoruz ama uygulamayı yükselterek teorik e, uygulama dengesini e, yarı yarıya yüzde elli elliye çekiyoruz. Bu da tüm öğrencilerimizin ciddi şekilde ellerinin kirlenmesi anlamına gelir. Her dersin sonunda mutlaka bir proje gerektirir. Yani bu işte dijital oyun tasarımıysa software program şeklindedir. E, seramikse, heykelse, resimse tablodur, heykeldir, o tarz bir şeydir. Her dersin sonunda her öğrencinin mutlaka bir projesi e, gerekir. Final sınavları, midtermler dışında e, o derste başarılı olabilmesi için bir proje gerekir. Dört yılın sonunda da bu projelerini e, mezuniyet projeleriyle birlikte bir kişisel sergi yaparlar. O sergide e, orada sergilerler. Bu şunu getirir. Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nden mezun olan öğrenci işin A harfinde, B harfinde değil, aslında dört yıl boyunca alaylı şekilde teorik eğitimini alırken, yani mektepli olurken aynı zamanda uygulama eğitimiyle alaylı da oluyor ve iş hayatına, iş dünyasına, sanat dünyasına hazır şekilde buradan çıkıyor.
E, Türkiye'de Kıbrıs'ı tercih etmeyi düşünen çok geniş bir öğrenci kitlesi var. E, öğrenciler tabii merak ediyorlar. Kıbrıs'ta öğrenci olmak nasıldır diye onların adına sorsam neler söylersiniz?
Aslında Kıbrıs'ta öğrenci olmak gerçekten özellikle Türkiye'den gelen öğrenciler için çok ayrı bir e, güzellik. Niye? Tabii yabancı öğrenciler de geliyor. Adada yüz beş farklı ülkeden öğrencimiz var. E, bu da çok ciddi bir kozmopolit ortam e, yaratıyor. Ama Türkiye'den gelen öğrenci kendi dilini konuşabiliyor. Eğitim dili İngilizce, evet, programların çoğunda ve çok iyi İngilizce dil okulumuz var. Ama hayat olarak, sosyal hayat olarak kendi dilini konuşabiliyor. Ama birçok yabancı insanla İngilizcesini de ilerletebiliyor. E, bu çok güzel. Türk lirası geçiyor. Eskiden işte birçok şeyin fiyatları dövize endeksliydi Kıbrıs'ta ve Kıbrıs pahalı imajı vardı. E, şimdi baktığımız zaman e, işte üniversite eğitim ücretleri Türk lirası, e, üniversite yurtları Türk lirası. Dolayısıyla hayat pahalılığı da ekonomik anlamda da artık bir avantaj. Çünkü çok da burs veriyoruz biz Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'nde. Gerek puanla bizi tercih eden öğrencilere işte yüzde yüz burslu programlarımızı tercih etme dışında burslu olmayan programlarımızı da ilk beşte tercih ederlerse ilaveten yüzde kırk daha burs veriyoruz. Veya özel yetenekte yeteneklerine göre tam bursa kadar burs verebiliyoruz. Ekonomik olarak da ailelerimize bir rahatlık. E tabii Kıbrıs'ta iklim güzel, güvenlik açısından sıkıntılar, problemler yok. Küçük bir toplum, üç yüz elli bin nüfuslu bir toplum, yüz bin öğrenci var. Her üç kişiye, her üç vatandaşa bir öğrenci düşüyor. Dolayısıyla tam bir eğitim adası. Aslında çok keyifli, mutlu. Hem öğrenerek hem de güzel bir öğrenci hayatı yaşayabiliyorlar.
Barınma imkanlarına değinsek, sizin üniversitenize özel ve barınma ve sosyal imkanlar konusunda neler söylersiniz?
Bizim kendi yurtlarımız, apart şeklinde yurtlarımız var. Anlaşmalı olduğumuz özel yurtlar var. Ve tabii ki dileyen öğrenciler, e, Girne zaten çok kozmopolit bir şehir. Biz Girne'nin tam merkezindeyiz. E, eski Türk Mahallesi denilen, e, aslında koruma altında olan, iki kattan fazla e, yükselemeyen binaların ancak eski haliyle renove edilebileceği aslında çok müthiş bir e, bölgesindeyiz Girne'nin. Girne'de ev kiralayabilirler, bizim yurtlarımızda kalabilirler, anlaşmalı olduğumuz yurtlarda kalabilirler. Her türlü seçenekleri var.
Konu sanat olunca bol bol da sosyal faaliyetler, sergiler düzenlendiğini tahmin ediyorum. E, sosyal yaşam nasıldır peki?
E, zaten Girne en üst düzey sosyal yaşamı sunan kenti Kıbrıs'ın. Biz Girne'deyiz. E, ama tabii ki sosyal yaşamda işte sosyal, kültürel, eğlence, spor derken sanatta biraz boşluk vardı. İşte Sayın Erbil Arkın üniversiteyi kurarken bu boşluğu doldurma amacıyla e, kurdu. Üniversite bünyesinde e, ve Arkın Grup bünyesinde dört galerimiz var. Burada hem öğrencilerin zaman zaman sergilenebiliyor çalışmaları, projeleri, eserleri, akademik ama aynı zamanda sanatçı olan hocalarımızın eserleri sergilenebiliyor. Yerli veya yabancı sanatçıların eserleri sergilenebiliyor. Yine üniversite kampüsü içerisinde Arkın Grubun yönetim kurulu başkanı Sayın Erbil Arkın'ın özel koleksiyonu olan yirmi yedi parçadan oluşan Rodin eserleri var. Dünyanın en büyük koleksiyonundan birisi Rodin'le ilgili.
Düşünen adam heykelinin.
O da var, evet.
Evet.
O bizim sürekli sergilenen bir galerimiz var. Dolayısıyla aslında ARUCAD dördüncü yılında ama hem Girne kentine hem adaya daha şimdiden sanat ve kültürel faaliyetlerde ciddi bir damga vurdu. Çok ciddi bir e, ileriye götürdük. Şu anda bizim mezunlarımızın, e, hocalarımızın ve Antalya'da e, çok ısrar üzerine Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'na bir aylığına gönderdik. E, aslında yarın da son günü, Antalya'dan izleyenler varsa e, izleyebilecekler. E, on bir sergimiz şu anda aktif olarak bugün itibariyle devam ediyor. Onu adada, biri Antalya'da.
Çok güzel. Ee, Bir de öğrenciler bu akredite olma durumunu merak ediyorlar. Yani üniversite diplomasının geçerliliğiyle ilgili varsa akıllarında soru işaretleri neler söylemek istersiniz?
Çok net söyleyelim. Öncelikle her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurulu YÖK, Kıbrıs'taki üniversitelerin çoğunu kabul ediyor, tanıyor. Hangileri olduğunu kılavuzdan öğrencilerimiz bulabilirler. Eğer bir üniversite YÖK'ün kılavuzundaysa, ki Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi kılavuzdadır. Zaten bizi puanla gelecekleri bölümlerde kılavuzdan tercih edecekler. Ee, hiçbir akreditasyon, hiçbir tanınma sorunu yaşamayacaklar demektir. Ha, bunu ileriye götürerek işte bizim e, İngiltere'nin en önemli devlet üniversitelerinden biriyle çift diploma olanağımız var. Zaten tanınmayan bir diplomamız olsa onlar böyle bir ilişkiye girmez.
Evet.
İşte biraz önce bahsettim, e, bir mezunumuz dünyanın en iyi sanat üniversitesine Paris'te yüksek lisansa kabul aldı. Hiçbir ders farkı vermeyecek, e, hiçbir e, eksiği yok. Tamamen programa girip devam edecek ve burs da aldı. Kısmi bir burs da aldı oradan, başarılı bulundu çalışmaları. Yani dünyanın her yerinde diplomalarımız tanınıyor. Akreditasyon noktasında İngilizce Dil Okulumuz daha geçtiğimiz gün İngiltere kökenli Equals, Avrupa Birliği'nin kabul ettiği bir dil akreditasyonu. Yeni denetlendik, oradan geçtik ve üst düzey puanlarla akredite olduk. Yani dünyanın her yerinde Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi diplomasıyla öğrencilerimiz çalışabilirler, iş bulabilirler veya yüksek lisans doktora eğitimlerine devam edebilirler.
Evet. Şimdi sizin alanınız da iletişim tasarımı ve yönetimi. Bu alana öğrencilerin yönelmesini öneriyor musunuz? Sizce bunu ileride de yıldızı parlayacak olan daha da meslekler arasında da sayabilir miyiz bu alanları?
E, aslında bizim üç alanımızda, yani biz çok interdisipliner çalışan bir üniversiteyiz. Yani sanat öğrencilerimiz tasarım dersleriyle iç içe, tasarım öğrencilerimiz iletişim dersleriyle iç içe. Üç alanda aslında birbiriyle çok iç içe çalışan alanlar. İlk başta baktığınız zaman işte öğrencilerimizin büyük çoğunluğu işte hukuk, sağlık, öğretmenlik gibi alanları daha iş bulabilir, daha meslek sahibi olabilir gibi görüyorlar ama aslında geleceğin meslekleri buralarda. Yani sizin söylemiş olduğunuz gibi artık dijital bir dünyada yaşıyoruz. İşte iletişim fakültesi içerisinde daha çok dijital dünyanın e, tasarım, e, işte oyun tasarımı içerisinde, işte görsel iletişim tasarımında, reklam tasarımında, aslında her türlü tasarımın içerisinde. Ama bu tasarımları yapabilmek için sanat tarafı güçlü olanlar daha ön plana çıkabiliyor bu işin içerisinde. Dolayısıyla ben öğrencilere artık e, tabii ki öncelikle hangi mesleği yapacaklarsa o mesleği mutlulukla yapmaları çok önemli. Kendilerine hitap etmesi çok önemli. Ama bu alanları düşünen, ikide olan, soru işareti olan öğrenciler varsa hiç tereddüt etmemelerini tavsiye ederim. Çünkü geleceğin meslekleri aslında ARUCAD'da e, bulunabiliyor. Bu üç alan sanat, tasarım ve iletişim e, bana göre geleceğin meslekleri içerisinde.
E, Tasarım Fakültesi içerisinde yer alan mimarlık, iç mimarlık, çevre tasarımı ve endüstriyel tasarım da e, çok önemli. Çevre konusu da biliyorsunuz artık dünyanın ihtiyaçlarına göre yeniden e, ele alınan enerjilerin artık yenilenebilir olması hedefleniyor.
Tabii ki.
Çevre tasarımı konusu daha da öne çıkıyor. Birçok anlamda sürdürülebilirlik adına birçok çalışmalar yapılıyor ve bu bölümler de bu anlamda yine öne çıkıyor. Yine mimarlık da öğrenciler siz de seçebilirler diye notlarım arasında var. Yaşam alanı her daim tasarlanacak, yenilenecek. Bu da her zaman ihtiyaç doğuracaktır diye düşünüyorum. Ee, şimdi son dakikalarımıza giriyoruz. Son artık üç dakikamız. Sizden öğrencilere tavsiyelerinizi almak istiyorum. Hem meslek seçimi yaparken hem üniversite seçimi yaparken nelere dikkat etsinler?
Ee, bir kere öncelikle meslek seçimi bence üniversite seçiminden daha önemli. Üniversite günün sonunda dört beş yıllarını geçirecekleri bir e, zaman süreci içerisinde. Tabii ki o da çok önemli ama e, keyif alabilecekleri e, şöyle bir oran var. Bu eskiden yüzde kırktı, yüzde otuz beşlere döndü. Okuduğu alanda çalışan insan sayısı oranı gerçekten gittikçe azalıyor. Yani ya iş imkan bulamıyor insanlar veya keyif almıyor, mutlu olmuyor o mesleği yapmaktan ve değişmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla bence öncelikle oraya bakmalı sevgili öğrencilerimiz. Gerçekten mutlu olacakları, iş gibi görmekten fazla aslında bir hayat tarzı olarak, bir hobi gibi görmeleri yaptıkları işi.
Bu çok önemli. Ondan sonra tabii ki bu alanda düşündükleri meslek grubu, iş grubu, bölüm oraya geliyor. O bölümü seçerken orada üniversite seçimi de tabii ki çok önemli. Dünyaya açılabilme olanağını veren üniversitelere bakmaları lazım. Artık e, kapalı tek pencereli dünyalar yok. E, iletişim çok ileriledi. E, işte Avrupa'ya, Batı'ya, e, Güney Asya'ya, ekonomilerin büyük olduğu alanlara yönelik e, ulaşabilirlik önemli. Biz bunu sunuyoruz ARUCAD'da. Bu bence çok önemli. Buraya bakmaları. İşbirliği evet ama gerçek anlamda çift diploma gibi gerçek anlamda e, işbirlikleri, ona dikkat etmeleri lazım. Yoksa her üniversite yüzlerce başka üniversiteyle işbirliği protokolüm var der. Ama bunlar standart M O U'lardan ileriye çoğu zaman gitmez. Bu çok önemli. Dil eğitimi çok önemli. E, dünyanın her yönüne ulaşabilmek istiyorsak en az ikinci, üçüncü dili öğrenebilmemiz lazım. Biz bunu da sunuyoruz. Dolayısıyla bu gözle bakmaları, hem yaptıkları işten keyif almaları hem de dünyaya açılabilmeleri çok önemli. Dünyayla entegre olabilmeleri çok önemli. Bunlar çerçevesinde ben tüm öğrencilerimize Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi'ni bir iyi incelemelerini, bölümlerine dikkatle bakmalarını, o bölümlerden mezun olanların neler yapabileceğini dikkatle araştırmalarını tavsiye ediyorum.
Akademik
Soruları varsa web sitemizde WhatsApp numaraları e, var. Oradan arkadaşlarımız yedi yirmi dört onları yanıtlayacaklardır.
Akademik kadro da aynı şekilde çok önemli. Buna da değinelim hocam. Ee, lütfen.
E tabii ki zaten eğitim dediğimiz üç ayaklı e, bir operasyon. Altyapı çok önemli. Gelen öğrenci seviyesi çok önemli ama e, akademisyen kadro olmadan da olmaz. Biz burada elli farklı ülkeden akademik kadromuz var öncelikle. Onun altını çizmek isterim. En çok İtalya'dan var, Türk hocalarımız dışında. Yerli ve Türkiye'den gelen hocalarımız dışında en büyük grup İtalya. E, yabancı hocalarımız farklı bakış açıları getirebiliyor, farklı kültürleri getirebiliyor. E, bu çok önemli. Bir de tabii ki ARUCAD'da öğretim üyesi olmak isterseniz doktora teorik akademik ortam yetmez. Aynı zamanda sanatçı yönünüzde olması lazım. E, biz buna da çok önem veriyoruz. Tabii ki üniversite seçiminin bütününde akademik kadroya da dikkatle bakmaları lazım.
Evet, bir de son böyle küçük bir kesim öğrenci de var ki özel yeteneği var, çok başarılı fakat farklı koşullarla, farklı sebeplerle başka alanlara yönlensem mi yoksa özel yeteneğim üzerinden mi gitsem diye düşünen bir kesim öğrenci de var. Onlara neler söylemek istersiniz?
E, bence özel yeteneği olan insanlar özel olmak zaten her şeyden çok önemli. Yani dünyada başarılı olacaksanız bazı alanlarda özel olmanız lazım. Zaten özel yeteneğiniz var.
Bence onun üzerine hayat kurmayı planlamak lazım. O özel yeteneği çok daha iyi noktalara nasıl getirebilirim ve onun üzerinden nasıl başarılı oluruma bakmak lazım. Bana soracak olurlarsa özel yeteneklerinin yönünde yürümelerini ben tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sizi ve üniversitenizi tanımaktan dolayı çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Umarım e, bu dönem eğitim, yeni eğitim öğretim yılında yeni öğrencilerinizle yeni sanatçılar, tasarımcılar yetiştirirsiniz. Biz de burada güzel haberlerinizi paylaşma imkanı buluruz izleyicilerimizle. Tercih Rehberi'nin burada sonuna geldik. Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Asım Vehbi bizimleydi. Eğer özel yeteneğiniz varsa, eğer tasarım alanında, sanat alanında ilerlemek istiyorsanız bu üniversiteyi bir incelemenizi biz de öneriyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.